Murat Gezici, Cumhuriyet Halk Partisi'ne sunulan son anketi açıkladı. Seçimi kriz belirleyecek. Gezici'nin yaptığı ankete göre Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu partisinden yüksek oy alıyor. C H P yüzde yirmi altı nokta iki olurken Kılıçdaroğlu'nu başarılı bulanların oranı yüzde yirmi sekiz. C H P'de Kılıçdaroğlu'ndan sonra İmamoğlu ve Yavaş'ın ismi tercih ediliyor. Dört anket sonucunu değerlendiren Gezici Araştırma Merkezi Başkanı Murat Gezici, seçimin seyrini ekonominin belirleyeceğini söyledi. Gezici, genç ve orta yaş grubunun tavrını ise şöyle özetledi: Siyasetin gerçek sorunlara sahte yanıtlar vermesini istemiyorlar. Gezici Araştırma Merkezi'nin C H P'ye sunduğu son ankette bugün seçim olsa ittifaksız olarak meclise sadece A K P, C H P ve H D P giriyor. Ankete katılanların yüzde kırk bir nokta altısı erken seçim isterken yüzde kırk biri ise erken seçime gidilmemesi gerektiğini söylüyor. Yurttaşların yüzde kırk yedi nokta beşi A K P'nin ülkeyi yönetemediğini belirtirken yüzde kırklık bir kesim doğru yönettiğini düşünüyor. Ekonominin durumuna ilişkin ise yurttaşların yüzde altmış dokuz nokta yedisi Türkiye ekonomisinin kötü olduğunu, yüzde yirmi bir nokta biri ise iyi olduğunu ifade ediyor. Cumhur İttifakı'nı oluşturan A K P'de ekonominin iyi olduğunu söyleyenlerin oranı yüzde kırk üç nokta altıda kalırken, M H P'ye oy veren seçmenlerin ise yüzde altmış beş nokta beşi ekonominin kötü olduğunu belirtiyor. Gezici Araştırma Merkezi Başkanı Murat Gezici ankete ilişkin yaptığı açıklamada, seçmenler siyasetçilerin gerçek sorunları ertelediğini ya da görmezden geldiğini ifade ediyorlar. Siyasetin gerçek sorunlara sahte yanıtlar vermesini istemiyorlar dedi. on dört ilde bin sekiz yüz doksan altı katılımcı ile yüz yüze yapılan ankette verilen yanıtlar ve Murat Gezici'nin değerlendirmeleri özetle şöyle. Katılımcılar bugün seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz yönündeki soruya kararsızlar dağıldıktan sonra yüzde otuz altı nokta altı A K P, yüzde yirmi altı nokta iki C H P ve yüzde on nokta iki ise H D P yanıtını verdi. Verilen yanıtlara göre ittifaksız halde seçimlere gidilmesi halinde yüzde dokuz nokta altı ile İYİ Parti ve yüzde sekiz nokta sekiz ile M H P meclise giremiyor. Ali Babacan'ın Deva Partisi'ne oy vereceklerin oranı ise yüzde altı nokta altı olarak çıkıyor. yüzde ikilik bir kesim ise diğer partilere oy vereceğini dile getiriyor.
A K P'ye oy vereceğini söyleyen kesimin yüzde kırk sekizi kırk dört yaş üstünü oluştururken on sekiz yirmi yedi yaş arasında ise A K P sadece yüzde on üç nokta dokuzluk kesimden oy alabiliyor. on sekiz yirmi yedi yaş arasındaki seçmenlerden yüzde otuz yedi nokta dördü C H P'ye oy vereceğini dile getirirken onu yüzde otuz üç nokta üç ile Deva Partisi izliyor. yüzde on beş nokta dört Yeniden Refah Partisi'ne belki oy veririm derken yüzde yetmiş dokuz nokta sekiz ise hayır diyor. Katılımcıların yüzde yirmisinin oy verme potansiyeli görünürken yeni kurulan partilere oy potansiyeline baktığımızda Yeniden Refah Partisi'nin alacağı oyların yüzde doksan beşini A K P'den alacak. Bu oy kaymasına Fatih Erbakan soyadı ve milli görüş geleneğinin etki ettiği düşünülüyor. Ankete katılanlara Türkiye ekonomisinin nasıl olduğu yönünde soru yöneltildi. Yurttaşların yüzde altmış dokuz nokta yetmiş ikisi ekonominin kötü olduğunu söylerken yüzde yirmi bir nokta biri ise iyi olduğunu dile getirdi. A K P seçmeninin yüzde kırk iki nokta dokuzu ekonomi kötü derken M H P seçmeninin de yüzde altmış beş nokta beşi ekonominin kötü olduğunu düşünüyor. Öte yandan katılımcıların yüzde kırk altı nokta ikisi önümüzdeki altı ayın ekonomik olarak daha kötüye gideceğini söylüyor. Ülkenin öncelikli sorunu nedir sorusuna ise yurttaşların yüzde elli sekiz nokta altısı ekonomi, yüzde elli sekizi ise pandemi yanıtını verdi. Ankete katılanlara A K P, C H P, M H P ve İYİ Parti'de mevcut liderlerden sonra beğenilen isimler soruldu. A K P içerisinde Erdoğan'dan sonra en beğenilen isim yüzde yirmi altı nokta sekiz ile Süleyman Soylu oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ise Kemal Kılıçdaroğlu'nun ardından ikinci sırada yüzde yirmi bir nokta dokuz ile Ekrem İmamoğlu yer alıyor.